Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ben Elif. Ben Alya.
Bugün sizlerle slime challenge yapacağız arkadaşlar. Önümüzde malzemelerimiz var. Elif ve Alya ile güzel bir slime challenge olacak. Önümüzdeki malzemeler gördüğünüz gibi slime şişelerimiz var. Yapıştırıcılarımız, ketçabımız, bebek şampuanı, tıraş köpüğü, saç kremi, simler ve kremler. Şimdi bu oyunda taş kağıt makas yapacaklar. Ben de aralarında hakem olacağım. Taş kağıt makas yaptıktan sonra kazanan buradan benim eşleştirdiğim bir tanesini kazanan seçecek. Diğerini de kalan kullanacak ve slime başlayacak arkadaşlar. Şimdi taş kağıt makas yapalım mı? İlk önce hangisini taş kağıt makas yapacağımızı belirleyelim.
Bence şu pembeye.
Bence pembe yapalım. Bir de kırmızı yapalım.
Pembe ile kırmızı dediler. İyi, bu sefer onların dediği olsun. Pembe ile kırmızı. Evet, taş kağıt makas. Bir dakika. 1, 2, 3.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Tekrar.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet, Alya yendi. Seç Alya.
Pembe.
O zaman kırmızı sende.
İstediğim cam kırmızı.
Şimdi dökün bakalım onları.
İstediğim pembe.
Sırayla dökmeye başlıyoruz.
Hepsini dökelim.
Tamam, şurada dursun. Dökebilirsin. Yarısını dök istersen. Tamam, yeterli o. Diğerlerinden de katacağız. Hepsini dökün. Hepsini döküyoruz arkadaşlar. Alya'nınki açık pembe, Elif'inki vişne kırmızısı. Tamam mı? Bittik. Evet.
Gideyim. Ama benimkinde bitti.
Diğer şişeyi seçelim. Tamam, yeterli. Evet, diğer şişeyi seçiyoruz.
Bence bu sefer de şu sarıyla şu sarı olsun.
Tamam, madem öyle. Evet, ketçapla ne zaman tanışacaksınız?
En son yapalım
En son
En son.
ya.
mu? Hayır, en son yapmayalım. Arada yapalım.
Şimdi yapalım, tamam mı?
Hayır, bunu yaptıktan sonra ketçapın karşısına bir şey seçelim. Evet, 1, 2, 3.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Gene Alya kazandı. Seç Alya.
Sarı.
<laughs> Turuncu da sana kaldı. Evet. Doldurun bakalım.
Rengi.
Bakalım ne renk olacak. Elif vişne kırmızısının üstüne portakal sarısını döküyor. Alya da açık pembenin üzerine limon sarısını döküyor.
Gitti açık pembe.
Tamam, yeterli.
Rengini almadı.
Bunlar yeterli.
Galatasaray oldu.
<laughs> Elif'inki çok değişik bir renk oldu.
Benimki de. Ama benimki en son karıştırdı ya.
Karıştırabilirsin Alya, karıştır. Hayır, şimdi karıştır bakalım ne renk olacak, bir bakalım.
Aa, benimki böyle değişik bir renk oldu.
Bakayım, ver bana.
Pekmez gibi. Turuncu.
Alya'nın rengi, Elif'in rengi. Değişik bir renk oldu Elif'inki.
Turuncuya benziyor.
Evet, şimdi geldik ketçabımıza. Bakalım acılı mı? Değil. Normal ketçap. Ketçabın karşısına diş fırçası nerede?
Şu. Diş macunu.
Diş macunu.
<laughs>
Evet, taş kağıt makas yapın bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
O bu sefer Elif kazandı. Ketçap Ali'ye geldi.
Ben biraz.
Aliye tamam, az sık. Elif sen de ona göre sık. Çok sıkarsan belki ayarı kaçar. Yeter mi? Evet, ketçaptan çok az sıktı Aliye.
Macun naneli kokuyor.
Bir kaşık kadar sıktı. Elif de şu kadar sıktı.
Biraz.
Bakalım, karıştırın bakalım ne olacak.
Benimki böyle bir şey de oldu. Ama benimki güzel oldu baba bak.
Evet, bayağı güzel oldu.
Ay.
Elif'inki bir değişik oldu. Yoğurtlu gibi oldu <laughs> Elif'inki. Evet.
<laughs>
Evet, sırada biraz şey dökelim mi bunlara? Bu aktivatör vardı ya.
Bir de bundan da.
Baba herhalde bunlar en son dökülüyor. Evet.
O zaman aktivatörler kalsın. Renklere devam edelim.
Onlar boraks.
Tamam, boraks. O zaman açık.
Baba bu renk, bu renk bu arada.
Tamam, aç.
Mor, mor, mor.
Dur. Hayır hayır, mor olmaz. Bunu ben seçtim artık.
Morla mavi.
Bunu ben seçtim. Tamam. Parlament mavisi ile yeşil. Evet.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Hayır. Hayır.
Alya yendi.
Yes!
Elif zaten onu istiyormuş. Tamam.
Rengini bozar.
İkinizinki de istediği oldu. Sıkıntı yok. Doldurun.
Ben mavi istiyordum zaten, tatlı mavisi.
Tamam. Tamam, yeterli. Getirin bakalım. Çok sıkmanıza gerek yok arkadaşlar. Dibini sıyırmanıza gerek yok.
Sen rengimi bozar diyorsun
Koy onu.
Olmaz.
ama daha güzel oluyor.
Karıştır bakalım. Tamam Elif, karıştır artık.
Ya pembe.
Masmavi.
Hayır olamaz asla.
Hı.
Turuncumsu oldu ya benimki.
Evet, diğer şeye geçelim. Jel.
J.
Şeffaf slime. Şeffaf slime nerede?
Hayır baba bu bir tane şeffaf slime. Bu şeffaf slime.
Tamam, şeffaf slime'la o zaman yeşil.
J.
Tamam, indir Alya. Evet, şeffaf slime ve yeşil. 1, 2, 3.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Alya, sana yeşil kaldı.
Ya.
Sen koyu renklerden gidiyorsun bugün Alya.
Ben birazcık
Olsun, yapacak bir şey yok.
Açacağım rengini ben.
Elif'in rengi açılacak. Alya'nınki daha da koyu olacak.
bitti. Ben bu kadar kullanacağım.
<laughs>
Elif.
Az mı kullanacağım?
Evet, az kullanacağım.
Tamam. Evet, Alya az kullandı. Strateji yapıyor Alya.
İnşallah rengi daha güzel olur.
Bakalım ne olacak. Pembe, sarı. Bundan önce bence şampuan ve krem.
Evet. Tıraş köpüğü ama ortak arkadaşlar.
Evet, tıraş köpüğünü sona doğru sıkabiliriz.
Hadi. Taş, kağıt.
Şampuanla krem, bir dakika. Şampuanla krem mi yapalım yoksa saç kremi mi yapalım?
Bu yap. Bununla bunu yap.
Tamam peki, hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Alya.
Ben zaten bunu istiyordum.
Tamam. Bugün evet hep isteklerden gidiyor.
Baba bu sakın.
Ona göre sık bak. Çok sıkarsan belki şey olabilir.
Annemin olduğu için az sıkacağım.
Elif çok Alya çok az kullanıyor malzemeleri. Babasını mı düşünüyor acaba az kullanarak? <laughs> Evet, Alya karıştır bakalım.
Biraz.
Of çok güzel kokuyor. Çilek gibi.
Evet, isterseniz biraz köpük sıkın.
Evet.
Köpük ortak arkadaşlar. Köpüğü ortaklaşa kullanabilirler. İstedikleri kadar sık.
Dur karış.
Dur bir dakika. Karıştıralım. Bunun şeyi olabilir. Heh.
Ne yaptın <laughs> baba ya?
Hı.
Baba dur, keşke ilk hale sıksaymış.
Ben pofuduk slime istiyorum.
Tamam. Yeterli bence.
Ben pofuduk.
Tamam.
Benimki mavi çok güzel olacak.
Dur şöyle dik tutman lazım.
Pofuduk pofuduk pofuduk. Ama Hı hı.
Alya ben sıkayım seninkine. Bana söyle bir dakika.
<laughs>
Sık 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 bir sürü.
Benimki bal gibi oldu bu arada.
Yeter mi?
Hayır, biraz daha. Çok.
Alya köpükte acımıyor bana.
İyi ki diş macununu almışım. Arkadaşlar benimki bal rengi gibi oldu.
Evet. Karıştırın bakalım.
Aa, Alya'nınki çok güzel olmuş ama benimki de güzel.
Elif'inki turuncuya döndü. Elif'in rengini gösterelim.
Burada kırmızı mı kalmış?
Hayır, sonradan ilave yapmak yok.
Hayır var.
Hayır yok.
Ya.
O kurallar dışında.
Of, benimki olmuyor.
Elif'inki
Keşke birazcık şey yapsaydım.
şöyle.
Karıştır çıkar.
Getir ben karıştırayım seninkini. Yardımcı oluyoruz.
Şöyle ben karıştırayım.
Alya sen sanki... Ama sen diğer malzemelerden çok az kullandın.
Baba ben şey sıkacağım.
Alya'nınki böyle oldu. Biraz köpüksü. Ama kıvamı güzel. Şöyle. Evet.
Benimkinin kıvamı güzel oldu.
Şimdi sırada diğer renk. Pembe mi, eflatun mu? Evet.
Bu mu?
Bir dakika. Yap hadi, taş kağıt makas yapın.
Bu mor. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Alya sen hep aynı şekilde yeniliyorsun. O kağıt yapıyorsan taş yapıyorsun, yeniliyorsun. Farkında mısın?
Wow.
Sonrasında arkadaşlar kullandığımız malzemeden kalanı kullanamıyoruz. Çünkü geçiyor. Kurallar bu şekilde. Evet, Alya hepsini kullandı. Evet. Elif hepsini kullanmaya çalışıyor. Yeterli. Devam edelim.
Arkadaşlar benimki çok güzel oldu.
Aa, rengini bozmadı.
İki tane rengimiz kaldı arkadaşlar. Turuncu ve limon sarısı. Şimdi onları kullanacağız. Elif karıştırdın mı?
Karıştırmadım, bir dakika.
Tamam.
Benimki çok güzel oldu.
Yanlarında kalmış ya.
Birazdan şey, aktivatör müydü bu? Slime aktivatörü. Bunlar var. Slime aktivatörü. Bunları kullanırız.
Alya hadi.
Evet.
Taş, kağıt, makas. Zaten ben turuncu istiyorum.
Tamam.
Ben de sarı istiyordum.
Bal.
Sanki siz bunları istemiyorsunuz da <laughs> altta kalmamak için bunları istiyormuşuz diyorsunuz gibi geliyor bana ama bilemedim.
Ya ben bunları istiyorum.
Arkadaşlar benimki bal gibi oluyor.
Tamam.
Benimki de macun gibi oluyor.
Arkadaşlar ikisi de tamamen zıt renkler. Biri turuncu, biri mavi. Zaten karakter olarak da biraz zıtlar. Tamam, yeterli. Yeterli Elif.
İkimizinki de güzel oluyor.
Tamam, karıştır bakalım. Ali karıştır iyice.
Baba benimki içine siniyor.
Baba ama tutmayacak gibi.
Bakacağız şimdi. Tamam mıyız? Şimdi aktivatörle, neydi bunun diğer adı? Boraks. Boraksla krem. Bu sefer iki tane zıt. Boraksı kazanan 1-0 öne geçer gibi. Çünkü kıvamlaştırıcı bu. Güzel güzel yapın bak şeyi. Bir dakika dur, ben sayacağım. 1, 2, 3.
Evet. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, Makas.
Bir dakika, bir dakika. Alya sen sonradan sanki böyle biraz...
Hayır.
Tamam.
Hadi taş kağıt makas.
Elif kazandı. Krem mi istedin sen?
Evet, çünkü krem şey yapıyor.
Koyulaştırıyor mu?
Evet.
Allah Allah. Ben bunu isteyeceğinizi düşündüm. Çok sıkma bence Alya.
Tamam. Onu
Çünkü bunlardan tekrar var. Evet.
Ondan bir tane daha var sen.
Bundan tek, bunu yarım ya. Bunu ya da Oo, karıştır.
baba.
Getir.
Baba biraz daha sıkacağım.
Dur. O zaman tamam, el geçmeden sıkabilirsin. Sık.
Hadi.
Tamam.
Çok güzel oldu.
Kullandıklarımızı şuraya koyduk.
Benimki katılaşıyor bu arada.
Benimki asıl katılaştırıyor.
Dur bakalım.
<laughs>
Alya bu nasıl bir şey oldu böyle? Bunu elimize alacağız değil mi sonra? İçinde hala sıvı var. Baksanıza. Oh.
Şöyle karıştırın baba, şöyle.
Karıştırın da içinde su var hala. Baksana, su gibi. İçinde su var arkadaşlar hala.
Bozuldu.
Bozulmaz bozulmaz. O şimdi kıvamı alır.
Hadi.
Tamam.
Biraz daha fazla sıkmam lazım. Benim tıraş büyüme ihtiyacım var.
Tamam bir dakika. Elif sen tıraş köpüğü kullanmasına izin veriyor musun?
Ama o zaman ben de.
Sen de kullanabilirsin. Bence tıraş köpüğü için yeterli.
Hayır.
Elleyebilir miyim?
Elle.
Çok güzel. Kıvamı çok güzel olmuş.
Elleyecek mi şimdi? Allah, Elif, Alya elini aldı.
Ben senin yerinde alsam almam.
Pofuduk olmuş.
<laughs> Evet.
Oha.
İyice o zaman şey yap, hamur yoğurur gibi yoğur Alya onu. Arkadaşlar ben bu slime'ı elleyemiyorum. O yüzden ben oynamıyorum bu oyunu. Bu oyunda hiç sevmiyorum normalde. Nasıl elliyorlar bilmiyorum. İçim gidiyor benim. Seninki ha, sen bundan koymadığın için. O zaman tekrar bir taş kağıt makas yapalım.
Alya'nınki
Alya belki kremi tutturur. Hadi Alya.
Ben bunu istiyorum.
Tamam.
Ben bunu istiyorum.
Ben de krem istiyorum ama.
Dur, öyle dökemezsin. Öyle ben istiyorum olmaz. Alya sen krem istiyor musun?
İstiyorum.
Sen bundan istiyorsun.
Evet.
Kabul müsünüz ikiniz?
Evet.
Tamam o zaman. Al sen bundan sık. Sen de krem. Ne kadar sıkayım, yeter mi? Sıkayım biraz daha.
Olur.
Tamam yeter. Arkadaşlar en son simlerimiz var. Slime kıvamını aldıktan sonra bu simleri kullanacağız. Simler için de bir taş kağıt makas yapacağız. Bir altın rengi, bir gümüş rengi.
Ben gümüş rengi istiyorum.
İstemek önemli değil. Taş kağıt makasla ne kazandığın önemli. Kazanırsan gümüşü seçersin.
Baba benim boraksa ihtiyacım var.
Kurallarımız bu şekilde. Boraks bitirmedin mi? Seninki niye böyle oldu? İyice karıştırman lazım. Ver bakayım. Elif'inki biraz sıvı oldu arkadaşlar. Alya'nınki kıvam aldı biraz daha. Bunu böyle biraz daha bak böyle karıştırdıkça evet, karıştırdıkça kıvam alıyor.
Benimki birazcık sadece birazcık katılaştı.
Ben de yardımcı oluyorum. Alya'ya yardım ettim. Elif'e de yardım edeyim.
Sakın benim elime değdirme Elif.
Arkadaşlar elim mahvoldu.
Hayır. İyice kıvam aldı Elif.
Hayır. Hayır.
Bence bunu artık sen eline al. Alya al. Sen orada bir karıştır. Evet, <laughs> Alya yoğurmaya başladı. Nasıl Alya?
Çok iyi. Hiç de elime yapışmıyor artık.
<laughs> He, güzel mi oldu kıvamı? Çok iyi. Bunu şöyle koyalım o zaman.
Arkadaşlar benimki sulu oldu bu arada.
Tamam, istersen bunu alalım. Sen onda devam et.
Tamam.
Bunu aldık.
Hayır ya baba istemiyorum.
Tamam, yerde devam edebilirsin. Koy buraya ama şeye üstümüze gelmesin.
Şey ama benimki.
Şuraya koy.
Baba bak.
Alya'nınki Elsa mavisi oldu arkadaşlar. Elsa mavisi. Elif'inki de portakal turuncusu mu diyorlar? Portakal kabuğu renginde.
Bal rengi gibi.
Bal değil de kavun rengi, kavun.
Evet.
Kavun daha iyi. Alya'nınki Elsa mavisi. Alya Elsa'yı çok seviyor. Seninki de Anna sarısı mı? <laughs> Evet. Alya'nınki iyice kıvam aldı. Elif de kıvam aldırıyor şu an ama gayet iyi.
Siz göreceksiniz ben bunu mahvedeceğim. Çok güzel yapacağım.
Benimki istediğim gibi pofuduk oldu ama sadece uzamıyor.
Kıvamlarımız kaldı iki tane. Bence bunları kullanmaya gerek yok değil mi kıvamları?
Neyleri?
Şu kıvamlaştırıcıyı.
Aynen. Uf, benimki yumuşacık.
Benimki de. Sen de benimkiyle oyna, ben de seninkiyle oynayayım.
Yok olmaz.
Ama o zaman elinizdeki renkler karışır.
Benimki pofidik.
Onu
Benimki de.
Ama baba benimki daha pofidik ama.
simi ne zaman atalım?
Ben birazdan açacağım.
Tamam, iyice kıvam alsın.
Ben de. Benimki çok kıvam oldu.
Şöyle açıyorlar ya, onu açsanıza.
İşte ben.
Ama benimki pofidik olduğu için açılmıyor.
He, ondan mı?
Benimki de pofidik olduğu için açılmıyor bak.
Az koysaydık belki olurdu.
Köpükten dolayı mı öyle oldu?
Evet.
Köpüğü çok koyduğumuz için mi?
Evet.
He.
Ama benimki çok güzel oldu elle.
Ben elleyemem.
Elle elle.
<laughs> Hayır Alya, bana verme. <laughs> Ben elleyemem onu.
Benimki açılıyor.
Aç bakalım. Ne çıktı onun içinden? Alya, parmak bandın çıktı.
Ay yara bandı.
Yara bandı yoktu malzemelerin içinde Alya.
<laughs> Ben katmışım.
Evet. Tamam mıyız? Onları biraz düzleştirin. Simleri koyalım.
Ben zaten düzleştirmeye çalışıyorum.
Tamam.
Simlerden altın rengi mi, gümüş rengi mi?
Gümüş. Ya da altın.
İkisi.
Gümüş.
Altın. Altın.
Sen altını istiyorsun, sen gümüşü mü?
Gümüş, evet.
O zaman zaten siz yani taş kağıt makas yapmanıza gerek yok.
Evet.
Ama sen de gümüş istiyordun sanki.
Hayır, ben bunu istiyorum. Çünkü onu yaparsam bu rengi bozar. Bu buna daha uygun.
Bu da buna.
Bence bu daha iyi olurdu ona. Farklı renk olurdu. Ver açayım ben onu.
Sarı.
Elif üstünde şey var kızım bak.
Baba böyle.
Şurasında.
Aldım ben.
Tamam, hayır, şu açacak var. Sen ama onun içini açmamışsın.
Arkadaşlar benimki çok güzel oldu.
Dur, kaldırma bir dakika.
Şunu şuraya koyayım.
Şunu Elif bunu nasıl açtın?
Bakın. Şunu şöyle.
Şimdi benim de her yerim sim olacak.
Yarın işe gidersem sıkıntı. Alya öyle serpme, masaya geldi.
Bakın arkadaşlar.
Alya un serper gibi serpiyorsun. Evet, Elif tam bir pideci. Arkadaşlar <laughs> Elif pideyi açtı, tırnaklı pide. Akşama pide hazır.
Evet arkadaşlar, içinden pidelerimizin simi çıkıyor.
Tamam Alya, hepsini kullanmak zorunda değilsin. Ne yaptın Alya?
Pide olduğu için kıyma diyelim.
Sana da Elsa dedik, bütün simi boşalttın.
Oh, abiye rengi. Benimki çok güzel oldu.
Bakalım bir. Şunları da topla bari.
Şunları alayım ben.
Heh. Tamam.
Arkadaşlar ben bunu pofidik yapmak istedim ve öyle aldım. Alya'nınki açılıyor ama benimki kopuyor. Benimki böyle pofidik oldu. Slime gibi değil, hamuru gibi. Ben bunu daha çok yumuşatacağım. Çünkü yumuşatmayı çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Alya'nınkini bir gösterelim yakından. Alya sen şöyle tut kameraya. Göster ben. <laughs> Alya masaya çıkma. Şuradan göster. Şuraya getir. Şuraya göster. Heh. Evet. Şöyle aç bakalım biraz. <laughs> Açılırken yırtıldı. Elif sen göster bakalım, şöyle yakınlaştır.
Benimki yırtılıyor.
Benimki böyle açılıyor.
İçinden yırtılıyor.
Tamam, şöyle şuraya yakınlaştır bakalım. Şöyle şuraya tut. Oo, seninki gerçekten tam bir hamur kıvamında.
Benimki yumuşacık.
Bak.
İstersen sen Elif'inkinden altın sim kaldı. Kullanmak istersen Elif izin verirse kullan. Kullanacak mı?
Kullanabilir miyim?
Ama seninki bitmiş.
Tamam, sen de dibindekini kullan.
Hayır.
Alya izin vermedi. Aa bak biraz var.
Yok, istemez.
Şimdi paraşüt yapalım baba.
O paraşüt olmaz bu arada.
Bakacağım ben. İnşallah olur. Ben çünkü bunu çok güzel bir şey.
Bakar mısınız?
Bak.
İçinden çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Sim çıkıyor.
Ketçaba hangini sıkmıştı?
Alya.
Ben.
Alya mı sıkmıştı?
Ben bunu kullandım. Bunu kullandım, bunu kullandım. Bir de macun kullandım arkadaşlar. Macun ben.
Diş macunu mu?
Evet, bence macun daha güzel.
Bence ketçap daha güzel.
Sen krem de kullandın sanki.
Ben krem kullanmadım Alya.
Ha, kremi Ali.
Ketçaplı çok güzel oldu ama.
Evet, videomuzda vedalaşalım mı arkadaşlarla?
Evet.
Arkadaşlar bugün slime challenge yaptık. Ne varsa kattık içine. Alya ketçap kattı, Elif diş macunu, saç kremi ne varsa doldurduk. En son simlerimizi doldurduk. Elif'inki biraz daha pofuduk oldu Elif'in deyimiyle. Biraz daha hamurumsu. Alya'nınki biraz daha ince çünkü köpüğü az koydu. Hangisininkini beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet.
Eğer benimki diyorsanız turuncu, Alya'nınki diyorsanız mavi.
Mavi.
Elsa mavisi. Hepinize selam ve sevgilerle arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.